Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel tığ tekniklerini öğreneceğiz. Bu temel tığ teknikleriyle bütün tığ örgü modellerini yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk tekniğimiz zincir. Şu şekilde tığımızı ve ipimizi alıyoruz ve ipimizi parmağımıza doluyoruz. Bu şekilde bir ip bırakırsak geriye yeterli. Şu ipimizi tığımızın başına doluyoruz ve bir tur çeviriyoruz. Sonra bu parmağımızdan gelen ipi tığımızın başına alıp tığımızın üstündeki ilmeğin içinden çıkarıyoruz ve ilk zincirimizi oluşturduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar tığımızın başına ipimizi, bakın parmağımdan gelen ipi dolayıp çevirip tığın üstündeki ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta zincirler elde edebilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz.